Aziz Üstel, İlluminati'nin gizli savaşları ve darbeleri, NATO'nun geride kalanlar ordusu, FETÖ, PKK, DHKPC. NATO 2. Dünya Savaşı sonrasında Sovyet tehdidine karşı kurulmuş bir askeri örgüt. NATO'nun kuruluş bildirgesinin altında imzası olan Başkan Truman, İsrail'i devlet olarak tanıyan ilk kişiydi. İsrail'in kurucu başkanı David Ben Gurion yeni bir ülkenin kurulduğunu açıkladıktan tam 11 dakika sonra Truman Amerika'nın İsrail'i tanıdığını açıklamıştı. NATO'nun ilk başkomutanı General Omid Bradley, rahmetli İlhami Soysal'ın Masonlarla ilgili kitabında belirttiğince Masondu, tıpkı Truman, Eisenhower ve birçok general gibi. Yıllar geçti ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Varşova Paktı tarihe karıştı. NATO bu kez yepyeni bir tehlikeyle karşı karşıya kaldı. Terör. Terör karşısında NATO'nun görevleri açıkça belirtilmemiştir. Kimi üyeler terörle açıkça ve silahla mücadele edilmesini savunurken, Avrupalı üyelerin birçoğu terörle mücadelenin başarılı olması için önce terörü doğuran koşulların ortadan kaldırılması gerektiğini savunur. Ancak bu ayrılık 11 Eylül 2001 tarihinde İkiz Kulelere yönelik saldırı sonrasında ortadan kalkar ve Amerika'nın istediği bazı önlemler 4 Ekim 2001'de NATO'nun terörle mücadele öncelikleri arasına yazılır. Bu önlemler şunlardır: İstihbarat paylaşımı, toplu üst geçiş hakları, liman ve havalimanlarına sınırsız erişim kolaylığı, koalisyon çalışmalarına katkı veren ülkelere yönelik tehditleri ortadan kaldırma, NATO Deniz Kuvvetleri'nin Doğu Akdeniz'de konuşlandırılması. Amerika Afganistan'ı işgal ederken NATO ile işbirliğinden kaçınmıştı. Bu davranış NATO üyeleri arasında rahatsızlıklara yol açtı. Hele de George Walker Bush'un 11 Eylül'e damgasını vuran Haçlı Savaşları söylemi başta Türkiye, birçok Müslüman vatandaşı olan ülkeleri hem öfkelendirdi hem de bu teröre yönelik savaşın gerçek amacını sorgulamasına neden oldu. Acaba hedef terör müydü yoksa her zaman olduğunca Orta Doğu petrolleri mi? Irak saldırısıyla hedefin petrol olduğu bir kez daha anlaşıldı. Illuminati İstihbarat Servisi, geride kalanlar ordusu. İtalya 1 Ağustos 1949'da NATO'ya girdi. Hemen bir ay sonra 1 Eylül'de SIFAR 1949-1965 Ordu İstihbarat Servisi kuruldu. Doğduğu andan itibaren Illuminati'nin çıkarlarına bağlı kalacak olan SIFAR'ın örgütlenmesi daha sonra NATO Genel Sekreterliği de yapacak olan Savunma Bakanı Bronzo tarafından geliştirildi. Washington'ın isteği doğrultusunda bilgi toplayan, İtalyan ordusunun NATO'ya bağlılığını denetleyen SIFAR, Amerikan istihbarat birimlerinin resmi olmayan şubesiydi bir bakıma. Geride kalanlar ordusu, Stay Behind Armies, Frank Wisner adlı CIA görevlisinin İstanbul'da çalışırken ortaya attığı ve Washington'ın onayladığı bir tasarımdı.
SIFAR bunu ilk benimseyen ve uygulayan istihbarat birimidir. Buna göre Amerika, NATO dünyanın birçok ülkesinden bu geride kalanlar ordusunu kuracak ve müttefik ülkelerde gerektiğinde darbe yapacak, işgal sırasında ise düşmana karşı saldırılar düzenleyecekti. Weisner'ın bu tasarımı başarıyla uygulandı ve Gladio böyle doğdu, sonra evrildi, kontrgerilla oldu. Geride kalanlar ordusunun Türkiye'de büyütüp beslediği başlıca örgüt Fethullah Gülen terör örgütü FETÖ'dür. Weisner'ın Amerika ve Batı çıkarlarına karşı bir tavır değişikliği sezildiği anda hemen harekete geçerek iktidara el koyabilecek bir yapılanma tanımlamasına tıpatıp uymaktadır. Türkiye ne zaman örneğin Rusya ile ticari ve ekonomik bir işbirliğine soyunsa kontrgerilla NATO subayları ile birlikte darbe yaptı. İtalya'da komünistler seçimlerle iktidara gelmek üzereyken Gladio ülke çapında terör hareketleri başlattı ve Hristiyan Demokratlar seçimi kazandı. Weisner bu yapılanmanın içine öylesine girdi, yaptığı kirli işler sinirlerini öylesine bozdu ki 1965'te intihar etti. Gladio Kontrgerilla 1956 yılında NATO-Amerika işbirliği içinde CIA önderliğinde casusluk ve gerilla savaşı yapmakla görevli olarak kuruldu. Örgütün ilk eğitim kampı Sardunya'daydı. Bu örgütlenme modelini Illuminati'yi oluşturan 13 aileden biri Rockefeller ailesi hem maddi hem de manevi olarak hep destekledi. Kontrgerilla'nın fikir babaları arasında Amerika Savunma Bakanlığı yapacak Robert S. McNamara da vardır. Amerika'nın çıkarlarını savunmak için her ülkede son derece gizli hücre yöntemiyle oluşturulacak, düğmeye bastığınızda harekete geçecek silahlı birlikler kurup yönetmeliyiz söylemi McNamara'nındır. Yarın Kissinger ve geride kalanlar ordusu. Aziz Üstel, Star.